Bu videomuzda müşterinin seçimine bağlı olarak fiyat parametresi tanımlayacağız. Parameters diyalog kutusundan da görebileceğiniz gibi fiyatı kazan boyutlarına, ocağın boyutuna ve seviyeye göre ayarladık. Şimdi de tekerleklerle ilgili seçeneği ekleyelim. iLogic içinde fiyat kuralı tanımlanmış durumda. Burada mantıksal eğer öyleyse ifadeleri tanımlayabilirsiniz. Eğer tekerlek isteniyorsa o zaman tekerleğin fiyatı olan elli fiyata eklenecek. Değilse tekerlek bedeli sıfır olarak alınacak. En altta ise toplam bedel çıkacak. Şimdi de Configurator üç yüz altmış içerisine dönelim. Burada tekerlek seçeneği seçildiğinde toplam bedelin değiştiğini de göreceksiniz.